Bugün sizlerle birlikte video çeksem. Yani ya, sizlerle birlikte video çeksem dediğim bu, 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 bu video benim, benim kanalıma yüklensin. Öbürsü de sizin kanalıma yüklensin. Bu, bu da bu, bu videoda benim kanalıma yüklendi. Do, doğa ve oyun oyunları ile video çekiyoruz.
Efe abi görmüyorsun, görmüyor musun? Gemi sürüyorum burada.
Aa, doğa.
Bak buraya gemi koydum. Sürüyorum gemiye. Ya kim ateş ediyor?
Şimdi arkadaşlar korsanlar gelmez.
Bu korsanlar mı bize patlatıyor? Kim var orada? Efe abi ben de böyle gemiyi sürüyorum baksana.
Diyorum.
Efe abi oradaki benim oturma şeyim.
Tamam.
O be, orada oradaki benim. Aa, kafamı patlatacaklardı. Ya!
Ne oldu? Hayır. Evet, ben seni korumam lazım, tamam.
Ya uçtum.
Ya hayır.
Ya sen mi yaptın?
Ya ya ya. Bak ben yapacak mekanik yok ya.
Reset çekerim bak.
Ben bak ben yapacak mekanik yok.
Zaten öldüm.
Ben ben de sadece ben de sadece bu ve bu var, o kadar. Bak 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 şimdi bak.
Peki ne yapıyordum?
Bak ben buna, buna bastıktan sonra hiçbir şey olmuyor.
Kim yapıyor?
Ben bilmiyorum. Hayır, çip. Çip olmaz. Çipi patlamazsın. Hayır. Çipi patlatıyor. Hayır. Hayır. Hayır.
Efe abi çabuk jetpackleri al.
Ben de zepke var, uçamıyorum.
Efe abi çabuk jetpack'ini al.
Hayır. Beni patlatma. Hayır. Beni de patlatmaya çalışıyorlar.
Neden öyleymiş ki?
Bak.
Kim atıyor bize bomba? Atanı pişman ederim.
Hayır. Yeter. Beni, beni, beni taramaya çalışıyorlar, görüyorsun.
Yeter artık ya. Saklandım ben buraya. Hı. Efe abi beni görüyorlar mı?
Tamam bu.
Ne saklanacağım?
Ben saklandım buraya.
Ben de geliyorum.
Burada ikimiz böyle saklanamayız.
Ben ben de onlarla savaşmaya gidiyorum. Savaşıp geleceğim.
Ama Efe abi jetpack'e ihtiyacın olabilir.
Doğa yenildim.
Al jetpack.
Doğa yenildim. Bir, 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 yenildim. Ha, ha, hayır, hayır. Zekbetimi patlattılar.
Ya benim de jetpack'im gitti.
Hayda. Zekbetlerimizi patlattılar. Sinir oluyorum.
Ama benim hala jetpack'im var. Ben kendime kalkan yapacağım.
Ha, bu şey ateşliyormuş bak.
Heh, işte oldu.
Ateş, at, tamam tamam. Dur. Ateşten şey ben buldum.
İkimize de kalkan yap.
Bak ateşten gibi oradayım ha. Bak ateşten gibi burada.
Gördüm. Demek bize buradan ateş ediyorlar. Ay!
Ateş edemediler. Kalkan koruyor.
Aha, onların gemisini sildim. Efe abi gemilerini sildim onların.
Aa, bu kalkanımızı patlattılar.
Ama merak etme Efe abi, benim bir tane daha var.
Hayda. Hayda. Aktif. Oh, patlatıyorlar da bizi ya. Ben...
Oh be. Hmm. Ya kafamı patlattılar. Efe abi video çekiyor muyuz?
Hayır. Evet.
Evet arkadaşlar, bizim kafamızı patlattılar.
Tamam tamam. Ama aslında ben, ben bu teknolojiyi yaptım da
Neyse böyle kalayım artık ya. Of.
Doğa, normal ben bu teknolojiyi yaptım.
Buradan hemen geçmek, geçmek için.
Doğa, normalde ben bu teknolojiyi senin sana şaka yapmak için yaptım da beni de öldürmeye çalışıyor.
Desep çektim.
Beni bunda bırakma lütfen.
Bırakmıyorum seni Efe abi.
Hayır hayır olamaz. Yapma. Hayır. Geliyorlar. Geliyorlar.
Hı. Kalkanımız oldu.
Geldiler, yanımızdalar.
Nerede?
Burada bak bu.
Onların gemisini sileceğim. Gemisini siliyorum.
Oh. Normalde ben, ben bunu koymuştum. Neden bize karşı savaş açıyorlar? Dost olabiliriz, düşman olmayak. Çekirdeği patlamaya çalışacaklar net.
Onları on, onları patlatacağım. Alın bakalım. Efe abi onların gemisini siliyorum.
O, onlara da silebilirsin.
Onları mı?
Hı hı.
Nasıl sileyim ki?
Ö, tıkla üzerine. On, bunlar blok. Onları da sil. Bak ben siliyorum.
Hangi blok? Hayır sakın elimi e, el elimi silme. Boğma elimi. Ben buradan kaç, kaçmak için bir yol buldum. Bu işe yaramadı. Efe abi çabuk portalı aç.
Hayır. Portal aç. Doğa gel.
Portal.
Doğa, Doğa dur. Burada kal. Burada kal. Gel. Ateş ediyorlar orada. Doğa burada kal. Bu, bu portal açacağım. Bekle. <sighs> Portal açtım.
Çabuk gir içeri Efe abi. Sen gir.
Ha. Bu arada şaka yaptım. Bu, bu videoda Doğa'nın kendi yüklenecek. Gir. Doğa gir.
Nereye?
Portalın içine or oradan sana ateş eder.
Portala girdim, ne oldu?
Efe abi burası kırılacak mı?
Bak toplar hala orada. Top dedim bunlar. Doğa gel.
Efe abi burası kırılıyor.
Neredesin? Tamam tamam. Şu an... Şimdi şimdi arkadaşlar. Aa, Jackpot'im gitti.
Evet arkadaşlar.
Jackpot'im gitti arkadaşlar. Jack arkadaşlar yan kırıldı ha. A aşağı kırıldı ha. Aşağısı. Doğa sakın aşağı atlama. Buradan gel.
Nereden?
Buradan.
Şuradan mı?
Aa.
Geldim Efe abi, geldim. Efe abi burası kırılacak mı? Burası kırılacak mı?
Nere? Nere? Ne?
Burası.
Kırılmayacak ama bak.
Efe abi ben bir yol buldum.
Bas ben.
Efe abi bur burası da kırıldı.
Aa.
Aa, Efe abi diğer tarafta kırıldı. Kırılıyor. Efe abi kırılıyor.
Doğa. Buraya gel Doğa, buraya gel.
Çabuk.
Aa.
Efe abi çabuk. Burada bir parkur var. Efe abi aşağısı kırıldı.
Biliyorum. Sen misin ya? Ha.
Ya hayır ben silmiyorum.
Doğa. Ha, hayır.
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 Burası da kırıldı.
Hayır. Aşağısı kırıyor. Hayır. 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 Aa. Hayır. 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 Yok. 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 Evet, dur.
Aa. Çabuk portala gireyim. Tekrardan başlıyoruz portala.
Port Portal da kırıldı ha.
Portal.
Maalesef.
Efe abi.
Doğa tekrar portal geldi. Portal.
Portal. Hemen girmemiz gerek. Efe abi gir.
Tamam gidiyorum ben.
Efe abi burası birazdan kırılacakmış.
Biliyorum. Koş, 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 koş.
Of. Hayır, hayır. Çık buradan çık.
Ben öldüm.
Ay.
Ne oldu Doğa?
Hayır. Ben de aşağıya düşüyorum.
Doğa sana jet veremez. Jet, jetle, jetle daha kolay yaparız.
Jetpack'le daha kolay yaparım.
Evet. Doğa.
Çabuk ben jetpack'imi alayım. Ya burada jetpack olmuyor. Ben diğer tarafa.
Burada burada ben, ben koydum buraya.
Efe abi neden bu taraf kapalı?
Bilmiyorum da
Heh.
pembe jetpack koydum buraya.
Efe abi ışığını açar mısın?
Arkadaşlar birazdan oyun oyun oyunumuz bitecek.
Evet bitecek çünkü birazdan benim şarjım bitiyor arkadaşlar. O yüzden Efe abimin e, Efe abimden izleyebilirsiniz benimki bitince arkadaşlar.
Hadi.
Çabuk Efe abi.
Doğa atla.
Nereye?
Buraya.
Hayır.
Bırak bırak kendini bırak.
Bıraktım.
Bu buraya gitmelisin.
Nereye?
Bura. Bak buraya. Ve şimdi bir saniye saniye.
Hı.
Sen sen uç uç. Uç ve
Uçuyor.
bırak bırak bırak. Bırak bırak.
Neresinden?
Tamam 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 hadi ilerle. Bu çıkışa geldik hadi gel. Vay çıkış ileride hadi gel. Kırılıyor kırılıyor kırılıyor.
Kırılmadan önce buradan bu parkur mu?
Hop. Hı.
Efe abi bak.
Doğa yanıma gel.
Efe abi bak. Burası kırılıyor. Kırılıyor, kırılıyor. Hayır.
Bak bak bas. Hayır hayır.
Dur. Kırıldı.
Hayır hayır düşüyorum. Düşüyorum olamaz. Doğa senin için kazanacağım oyunu. Doğa buradaki portalı senin yanına getireceğim. Çıkış portalı da.
Oh. Oh.
Doğa reset çek.
Efe abi yüksekteyim. Efe abi.
Bu portal vardı. Efe abi birazdan portal gelecekmiş.
Evet. Gelmeyecek.
Bak portal geldi. İçine girelim hadi. Ama jetpack almamız gerek.
Bir saniye Doğa. Tabii portal şimdi şu an girmesek olur, birazdan gireriz.
Ben hemen portala giriyorum.
O açık değil ki ya.
Ya giremedim.
Girme sakın. Sakın. Aşağıda açık. Aşağıya bir tane şey çekelim de öyle girersin. Anlaştık mı? Sakın girme. Girersin ölürsün oyuna.
Burnumu ses geliyor. Abi beni bekle.
Doğa pe pembe portal geldi.
Hemen geldim. Ne?
Gel girek.
Sen gir. Nereye ışınlandın?
Sıra sende. Aşağı bak. Aşağı yokluk gibi. Aa hayır. Portal gitti. Portal gitti.
Efe abi burası kırılacakmış birazdan. Hayır.
Bende portal yok. Bende şey yok. Bende şey yok.
Efe abi portalı gördüm. Portal aşağıda kalmış. Portal hayır, hayır.
Benden de
Efe abi ya oyundan yanlışlıkla çıktım.
Evet, tam şarjım bitti.
Hayır, oyundan yanlışlıkla çıktım.
Şarjım bitti. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bugünkü iki, iki tane video da bitmiştir. Buradan doğa, doğa ve oyun, oyunlara teşekkür ederiz.
Efe abi.
Ve görüşürüz. Bay bay.